Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Çok yakında idrak edeceğimiz Berat gecemiz ve daha sonra kavuşacağımız Ramazanımız şimdilerden mübarek olsun. Bu programımızda Muhammed Esad Erbili'nin Divan-ı Esad isimli meşhur divanından okuyoruz. Belki de bugün bir bölümü atlayarak bu mübarek günlerin, bu mübarek mevsimin insanlara anlatılmasında, bizzat yaşanmasında müstesna bir örnek olan, üsve-i hasene olarak ifade edilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili olarak merhum Esad Erbili Üstadımızın hissiyatını, duyuşlarını bir şiire nasıl aksettiğini bu divandan okumuş olacağız. Buyuruyorlar ki Hazret, ey kıdem nurundan yaratılmış olan peygamber, senin zatın kerem denizinin incisidir. Nuru kıdem, yani ilk yaratılan nur ve nuru Muhammedidir. Kendisi serapa nurdur, mahsa nurdur ve kendisinde asla bir kesafet yoktur. Kerem denizi ise lütfu kerem denizidir. Ve lekad kerremna beni Adem denizinin incisidir sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Alemde senin güzel suretin putun kıymetini toprağa çevirdi. Yani putun hiçbir kıymeti yoktu zaten ama sen o güzel suretinle aleme teşrif edince de insanların ilah diye taptığı putların da hiçbir kıymeti kalmamış oldu. Senin ile Arap diyarı şeref buldu. Acem diyarı da, yani Arap dünyasının dışındaki bütün dünyalar da ona gıpta etti. Senin aşkın gönülden bir an bile ayrılmaz. Elbette böyledir. Çünkü padişah daima hizmetkarlarıyla meşgul olur. Fena şarabından daimi sürekli sarhoşum ben. Gönülde camı cem arzusu yoktur. Senin didarının, mübarek yüzünün güneşine gözümü dikmişim. Artık benim için karanlık geceden elem korkusu yoktur. Evet, senin didarının güneşine baktıktan sonra ben artık hiçbir şekilde bir karanlık derdine, karanlık korkusuna da düşmem.
Ah bu ters dönen felek elinden beni o muhteremden uzak bıraktı. Ayrılık dolayısıyla ettiğim bu mestane feryat feleklere kadar yükseldi ve oraya bir bayrak dikti. Sensiz bana yiyip içmek haramdır. Gam sofrası beni daima doyuruyor. Esad Erbili Hazretleri'nin gerçekten şiirlerinde en çok böyle terennüm ettiği husus gam ve kederdir. Nitekim bir başka şiirinde nereden bir gârıbânı gam geçse bana uğrar, bela rahında muayyen bir menzil oldum ben der. Yani nereden bir gam kervanı geçse muhakkak bana uğrar. Çünkü iptilalar, belalar, imtihanlar yolunda ben adeta bir istasyonum. Bana uğramadan geçmez der Hazret. Burada da, da diyor ki sensiz bana yiyip içmek haramdır. Gam sofrası beni daima doyuruyor. Ben gamla doyuyorum. Ne zaman Cenab-ı Hak lütfedecek de beni bir kere daha seni ziyarete nail kılacak? Canımı gam askeri istila etti. Ferah padişahı Adem mülküne gitti. Yani artık ben ferahlık hiç görmüyorum. Yani ferahlığın yokluğu içindeyim ama canımı gam askeri istila etti. Senden uzaklık çok acıydı. Lakin buna çare de bulunamadı. Rahatlık istemek benim için hatadır. Meserret ahusu ürküp hutene kaçtı. Evet. Vücudum, tenim vatan derdine düştü. Lakin gönlüm ve canım senin kapında kaldı. Vatan, vatanı asli, ölüm, ahiret. Kefakallah. Yani Allah sana yeter. Ey sen ki herkesin elinden tutarsın, yerden kaldırırsın. Belim de elimden tut, ağır yük belimi büktü. Bunun Arapça ifadesi huz biyedik. Elimden tut ya Resulallah. Nedamet gözyaşım derya gibi aktı. Fakat vücudumdaki günah rengini bir türlü temizleyemedi. Ne kadar nedamet ettiysem edeyim, varlığımdaki günah rengi, günahın bir rengi var, onu bir türlü temizleyemedi. Saki Kevser madem ki senin amcanın oğludur, arş direğinde benim zahirim, yani güvencim, dayanağım ancak sensin. Şefaat denizi coşup kabarınca ümmetlerin siyah rengini temizler ve ağartır. Burada da yine Allah Resulü'nün şefaatine bir iltica, bir yöneliş var. O şefaat denizi coşup kabardı mı ümmetlerin siyah rengi de artık temizlenir ve o siyahlık beyaza doğru döner. Ben senin kemalinden bahsedemem, senin güzelliğini, cemalini yazı ve kalemle de tavsif edemem. Sen o kadar şeref ve şan sahibisin ki onun karşısında duygularım havasım gibi Esad'ın elindeki kalem de hayran kaldı diyor Muhammed Esad Erbili Allah Resulüne olan hissiyatını ifade ederken. Ve sonra yine bir başka şekilde devam ediyor. Başım eğik olduğu halde alemi ulviyi seyrederim. Uzlet köşesinde oturduğum halde sahraları dolaşırım. Yani gerçekten murakabe halinde insan başı eğik olur ve ulvi alemlere doğru yürür gider. Sanki uzlet dediğimiz tek başına yaşadığı bir halde o manevi sahralarda insan dolaşmış olur. Adem mülkünün sahasında yerleşmişim ben, anka gibi la mekan arzusundayım. Gözüm gözyaşı damlalarıyla cevher satıcı oldu. Çölde oturuyorum, denizin işini yapıyorum. Evet. Dua zamanında gökyüzüne başımı yükseltirsem bu, o güzel serviden bana bir kere bakmasını istemem içindir. Senin siyah ve mis kokulu saçın gönlüme bir düğüm attı ise ne çıkar? Ben senin lal dudağınla yüz düğümü çözerim. Yüzünün güneş gibi aydınlığı diyarımdan uzak olunca nasıl bugünkü bezmimde ben yarını düşünürüm. Bundan sonra Esad gibi dünyaya minnetim yoktur. Senin bağının kapısında otururum ve ben dünyayı terk ederim. Bu beyitlerin altına Ali Nihat Tarlan hocamız rahmetli, o da Abdülhak Hamid'in Kürsü-i İstigrakan diye ifade edilen meşhur şiirinden bir iktibas yapmış. Gerçekten insanın tabiatla, eşya ile, insanla Cenab-ı Hak arasındaki o derin ilişkiyi ifade eden o meşhur şiirinden bir alıntı yapmış Hazret burada ve şöyle diyor: Odur hiçi imazi lütçe-i surhi meşiyette, bu tariki müstakbel kebudi sermediyette.
Durur bir kibriyayı bi nihayet nuru zulmette, beraber cümle mevcudat-ı eşya hep muhabbette. Bulutlar, dalgalar, yıldızlar etrafımda hep mahrem, ağaçlar, cuylar, kuşlar, çiçekler daima hurrem. Yani şafaktaki kızıl dalgaların da, engin sularında da, mazinin yokluğunda da hep o yüce zat vardır. Geleceğin karanlığında, sonsuzluğun maviliğinde, karanlıkta ve aydınlıkta sonsuz bir kibriya durur. Kainattaki bütün varlıklar da birbirleriyle daima muhabbettedir. Bulutlar, dalgalar, yıldızlar etrafımda hep benimle birlikteler, bana yakınlar ve biz onlarla iç içeyiz. Ağaçlar, ırmaklar, kuşlar ve çiçekler de daima neşeliler der Abdülhak Hamid Kürsi-i İstiğrak isimli şiirinde. Aslında insan bu büyük istiğraka, yani kainatı ciddi şekilde okumaya daldığında çok daha farklı tablolarla karşı karşıya gelecektir. Yeter ki kainat, yüce yaratan ve insan arasındaki bu derin ilişkiyi insan Allah Resulü'nün anlattığı şekilde, Kur'an-ı Kerim'in anlattığı şekilde okuma gücüne ulaşabilsin. Rabbimiz o derinliklerde tefekkür etmeyi, anlamayı ve Yüce Rabbimize ulaşmayı nasip eylesin efendim.